Hey, merhaba merhaba, gel beraber kurtulalım buradan. Evet hadi evet. Abi gördü bizi, hayır. Polis bizi gördü. Abi buraya girdi, polis bizi gördü. Şu an iyi gidiyorum, bayağı gidiyorum. Aa, az çarpacaktık, az çarpacaktık. Aa, düşman geliyor. Lan al, benim ne işim var burada? Aa lan yardım edin bana, ben nereye gelmişim böyle? Aa. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün osuruklu polis Barry'nin hapishanesindeyiz ve buradan kaçmaya çalışacağız. Daha fazla bu tarz videoların devamını istiyorsanız da kesinlikle aşağı taraftan videoya like atmayı unutmayın. Evet abi bakın şu anda hapishanedeyiz ve bakın osuruklu polis Barry burada. Lan ulan polis var ya, bu hapishaneden kaçacağım bak göreceksin. Abi şimdi bizim buradan gitmemiz lazım. Bakın oklarla bize gösteriyor. Ve gördüğünüz gibi evet, polis gerçekten osuruklu polis. Abi şimdi bakın tamam. Osurma, osurma lan, osurma. Neyse abi şimdi bu hapishaneden kaçalım. Ve burada okları takip etmemiz lazım arkadaşlar. Bakın boruların üzerinden gidiyorum şu şekilde. Ve buradaki kanalizasyondan gitmemiz lazım. Aa, açtık kapıyı, evet bakın. Burada kutsal korumayın yazıyor. Ne? Kutsal korumayın ne demek lan böyle, ben anlamadım ama. Bir dakika, açamıyorum ben, açtım tamam. Aa, burada başkaları da var. Hey buradan kurtulalım. Abi evet kurtulacaktık ama adam istemedi. Osuruk sesleri geliyor lan. Bu adam niye? Evet adam demişken kız da çıktı arkadaşlar. Hey merhaba merhaba, gel beraber kurtulalım buradan. Evet hadi evet bakın arkadaşlar iki arkadaş kaybetmiştim ama şu an yenisi geldi ve onunla beraber kaçıyoruz buradan. Hadi gel. Aa, ileride birisi daha var. Hey merhaba, buradan beraber. Abi o zaman tek kaldığımıza göre neyse düğmeye basalım. Ve aa burayı açtık. Ben de diyorum bu düğmeler ne işe yarıyor? Tamam. Düğmeler bizim ileride kaçmamızı sağlıyor. Bir şey kapıları falan açıyor. Ve kanalizasyona geldik. Buradan aşağı atladık. Ve nereye geldik biz böyle? Aa! Bakın polis oradaydı, gördünüz mü arkadaşlar? Bakın daha deminki içerideydik. Ve polis bizi gördü. Aa! Lan bize... Aa gördü bizi, hayır. Lan bakın biz daha demin buradaydık arkadaşlar. Lan burada düğme var. Düğme var. Düğmeyi açtım bir dakika. Aa! Aa yakaladı bizi polis. Abi düğmeyi açmıştık ama son anda yakaladı bizi ya. Şimdi bir dakika, düğme acaba açık mı yoksa tekrar... Aa düğme açık, tam açmışım. Kaç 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 kaç. Geliyor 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 geliyor. Tamam tamam çok iyi. Ha, gel bakayım bekçimi. Gel lan buraya. Osuruklu polisleri gel gel gel. Lan aa buradan gidiyor. Aa osuruklu polis geliyor. Geliyor. Aa osurarak geliyor bakın. Abi son anda kurtulduk ondan. Yes be. Evet abi tamam o zaman şimdi son gaz ilerleyebiliriz. Buradan gidiyoruz galiba. Aa aşağıda da kız var bakın. Hey gel buraya. Hey abi bakın. Neyse biz devam edelim. Buradan karşıya zıpladım. Şöyle gidelim. Ve doğru yol evet. Bu kapı buraya açıyormuş demek ki. Bakın buradan da kablolar geliyor. O zaman tamam gitmeye devam edelim. Şimdi tekrar bir kanalizasyondan aşağı düşeceğiz ve nereye geldik biz? Oha burası neresi? Oğlum biz nereye geldik lan, böyle bir tuvalete gelmişiz biz. Oha hapishanenin tuvaletine gelmişiz ve burada aa buradan mı gidiyoruz? Aa evet çıkışı bulduk arkadaşlar. Buradan gidiyoruz ya, burası neresi?
Abi inanmıyorum. Çok ilginç böyle bakın. Lavlar falan var. Biz nereye geldik böyle? Bu nasıl bir hapishane böyle ya? Abi lavlara değmeden buradan geçmemiz lazım ve... Aa, hadi lan birisi daha var. Hey beni bekle, beni bekle. Beraber gidelim gel. Beni bekle. Aa, beni bekliyor. Hey merhaba, beraber gidelim. Gel hadi beraber gidelim. Şuradan bir dakika buradan. Buradan gidiyor. Aa lan kırık burası. Aa abi kırık. Kırık yok. Kırıldı buralar. Bastığım yerler kırıldı. Abi inanmıyorum. Bir dakika tamam geldim ve şimdi burada bir kocaman bir ağız var. Bu ağızdan içeri gireceğiz. Aa orada birisi var. Hey gel beraber gidelim. Aa! Öldüm yanlışlıkla abi, hayır bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Hey beni bekle abi, beni bekleyin lütfen, beraber gidelim. Ben tek başıma korkuyorum. Abi lan bu ne? Büyük bir top geliyor ve burada kız var. Hey ben de bekle, beraber gidelim lütfen. Abi top gelmeden hayır hayır. Aa, ah be öldük abi ya. Tamam demek ki boşluklara girmemiz lazım. Hey gel beraber gidelim gel. Gel beraber gidelim. Öl. Ay geliyor, dikkatli ol tamam. Ah, gel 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 gel. Hızlı gel hızlı gel hızlı gel. Gel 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 gel. Aa bakın şu anda arkadaşımla beraber gidiyoruz. Buraya gel buraya gel evet. Toş. Aa geldi geldi geldi. Tamam aa geldi. Tamam taş geldi. Ve gel gidelim hadi gel koş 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 koş. Abi koş. Taş gelmeden hemen gitmemiz lazım. Koş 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 koş. Gel geliyor. Ah, son anda girdik arkadaşlar. Beraber tekrar buraya koşmamız lazım. Hadi gel. Gel gel gel. Tamam girdik. Hadi önden sen çık arkadaşım. Hadi gel. Buradan çıkacağız gel. Niye gelmiyor? Gel hadi. Tamam ben gidiyorum, sen beni takip et o zaman. Gel. Buradan çıkacağız böyle. Geliyor musun sen de? Niye gelmiyor? Arkadaşım neredesin? Öleceksin. Abi arkadaşımız gelmiyor. O yüzden biz tek ölmek zorundayız. Ve bekçiyi gördünüz mü? Abi polis oradaydı. Peki burada ne yapmamız lazım? Bir dakika şöyle geldim. Ve polis bizi gördü. Abi buraya girdi. Polis bizi gördü. Abi girdi. Lan bu ne? Bastım. Aa polis. Bir dakika polis. Şöyle gittim. Aa polis bizi gördü. Abi polis geliyor. Yemin ederim polis geliyor. Polis. Lan bu polisin kafasında ne var böyle arkadaşlar görüyor musunuz? Aa buradan gireceğim galiba. Gel buradan. Hop zıpla, polis geliyor mu? Lan. Aa bakın polise bakın, az daha bizi yakalayacak ama kafasında tuhaf bir şey vardı. O neydi arkadaşlar? Şimdi bir dakika, bu merdivenlerden dikkatli geçmeliyiz. Bakın kırık merdivenler ve şöyle zıplıyorum. Hadi az kaldı bu hapishaneden kurtulabiliriz. Hadi geldim buraya. Ve bu kapı kapalı burada. Nereye geldik biz? Bir dakika. Abi sanırım buradan gideceğiz ve burada bir düğme daha respawn diyor. Aa o zaman buraya gideceğiz. Aa bir dakika buraya mı gideceğiz? Aa gerçekten doğru yere geldik. Bakın şu anda bir yere doğru çıkıyoruz ve acaba ne olacak? Gerçekten çok meraklıyım ve böyle bir yere geldik. Kafeterya ve güvenlik eğitimi. Kafeteryaya gitti. Aa kafeterya kilitli. Buraya basınca açılıyor peki. Şöyle bastım. Aa basılmıyor. Bir dakika tamam. Buraya git. Birisi daha demin yine osurdu. O osuruklu polis burada arkadaşlar yine ya. O zaman kafeterya kilitli olduğuna göre biz güvenlik eğitimine gideceğiz. Ve bu... Aa bize bir şey veriyor. Bir dakika. Ne aldık? Lan biz bir şey içtik. Lan ne oluyor? Aa hızlı gidiyoruz artık. Oha! Arkadaşlar bakın artık o kadar çok hızlandık ki. Şimdi o polisten kaçmak daha kolay olacak. Burada parkur yaparak buralara geçmeye çalışacağız. Şöyle zıplıyorum. Hadi lan. Hadi. Aa şöyle zıpladım. Kapanlara dikkat, kapanlara dikkat. Şöyle zıpla. Zıpla zıpla zıpla. Tamam şuraya da zıpla. Buraya da zıpla.
Çok iyi gidiyorum şu an, çok iyi. Hadi lan şuraya da zıpla. Bir daha zıpla. Vallahi şu an çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle zıpla. Tam hiç ölmeden geldim diyecektim ve son anda öldüm ya. İnanmıyorum ya. Abi tekrar geldim ve bu sefer ölmeyi düşünmüyorum ve direkt geçeceğim. Hadi geldik. Kapanlara dikkat, kapanlara dikkat, kapanlara dikkat. Hadi geçeceğim. Az kaldı. Geçtim, geçtim. Abi biz daha demin osurduk mu yoksa geğirdik mi ben anlamadım. Ama sanırım galiba o hızlandırıcı kolayı geğirerek içimizden boşalttık ve... O ne lan? Biz nereye geldik abi? Tek başımıza kaldık. Ben iyice korkmaya başladım ya. Niye kimse yok yanımızda ya? Aa! Biz nereye geldik böyle? Bakın vizyon, vizitör telefon merkezi ve yatak odası falan var abi. Biz şu an neredeyiz inanmıyorum. Bir dakika. Yatak odasında ne var peki? Respa. Aa, bir dakika. Aa, merdiven mi alacağız? Arkadaşlar şu an bir merdiven aldık ve bu merdivenle acaba ne yapacağız? Çok merak ediyorum. Şurada birisi var mı? Polis. Lan Allah. Polis burada mısın lütfen? Aa bir dakika, buraya gideceğiz. Tamam buraya koydum. Burayı açamıyoruz mu ya? Abi polis. Ulan polis buradan bir çıkalım var ya, bak seni öldüreceğim. Bir dakika şu kapıyı aç. Hadi geldik geldik vallahi çıkıyoruz şu an. Bakın abi bayağı bir yerlere geldik. Ve merdiven aşağıda kaldı. O biz nereye geldik abi? Burası bir hapishane böyle ya. Aa, sanırım en yukarı çıkmamız gerekecek ve önümüzde bize bir rüzgar geliyor ve sağa doğru gidiyorum abi bakın. Şu an ben bir şey yapmıyorum ve kendi kendine sağa gidiyor. Bakın ben düz yürüyorum ama bakın sağa sola gidiyor abi, rüzgar bizi yolumuzu şaşırtıyor. Hayır, evet hadi geçelim şuradan hadi. Aa, son anda geçtik. Abi yoksa rüzgara takılıp ölecektik. Ve hemen merdivenden çıkalım şöyle. Polis orada mısın? Polis abi korkarak gidiyorum. Bir dakika buradan gideceğiz galiba. Allah Allah. Aa, abi buradan geçmek çok zor ya. Bir dakika tekrar deneyeceğim. Şöyle geldim. Tamam çok iyi. Buradan buraya. Tamam buradan buraya geldim. Şuraya çıktım. Buraya geldim. Tamam şu an çok iyi gidiyorum. Şu an çok iyi gidiyorum. Zıplayalım buraya. Burada hop. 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 Hop ve geçtik orada. Abi çok iyi değil mi? Vanaları kapat. Abi vanalarımı kapatacağız şimdi ya. Tamam neyse geldim. Tamam kapattım. Buradan. Buradan. Lan çıkamıyorum. Devam ha tamam. Vanalar hala açık. Ben kapatmıştım. Sadece bir tanesi kapanmış. O zaman bizim başka vanalar da bulmamız lazım. Bir dakika nerede vanalar? Aa bir tanesi orada, bir de aa burada bir tanesi var. Bir dakika. Şunu kapattım. Ve son bir tane kaldı. Orada nereden gideceğiz? Buradan mı gideceğiz? Aa buradan, vallahi buradan. Bakın geliyorum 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 geliyorum. Gel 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 gel. Buradan geldim geldim. Buradan kapatalım ve artık vanaları kapattım arkadaşlar. Şimdi oradan geçmemiz lazım. Şöyle hemen gel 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 gel. Çok iyi çok iyi çok iyi geldik. Ve bir dakika tekrar aynı yere geldik arkadaşlar. Geliyorum geliyorum geliyorum. Aa bakın ok işareti çıkıyor. Bakın kapatmışız vanaları. Şimdi buradan zıplayalım ve bakın vanaların hepsi kapanmış. Oha çok güzel. Abi kaçabileceğiz mi acaba? Gerçekten çok merak ediyorum. Ve şimdi buradan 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 buraya mı? Buraya geldim ve buradan buraya. Oo, çok iyi geçmedi biz şimdi arkadaşlar. Buradan buraya Ve buraya abi bakın. Bu zorlu parkuru bile tamamladığıma göre artık buradan kaçmamızın imkanı yok. Buradan %100 kaçacağız. Şu anda kanalizasyonlardan gidiyorum ve daha ne olacak bilmiyorum. Evet, geldim buraya, ne var burada? Buraya geldim. Aa, hızlandım lan. Bir dakika, buradan tek tek geçelim. Burası basit, tamam basit burası. Geçtik. Ve tekrar devam, aynısı var ya. Gel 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 koş. Hadi. Hadi koş. Tamam çok iyi çok iyi çok iyi. Zıpla. Bir daha gel zıpla. Zıpla. Hop. Hop be, geçmeyi başardık. Abi çok kolaydı burası ama güzeldi. Şimdi biz nereye geldik? Lan yine böyle bir kanalizasyon oldu. Ha lan bir dakika buraya. Aa öldüm, hayır. Bir daha zıplıyorum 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 zıplıyorum. Hadi buraya gideceğim. Ve geçtim. Abi çok iyi çok iyi. Şimdi bir dakika. Burada yine bir yere gidiyoruz ve nereye? O ne lan? Abi ileride polisiyle başka birisi var. O ne? Bir dakika, buna yakalamadan şöyle gitmemiz lazım. Ama biz nereye geldik? Aa orada birileri var be. Merhaba, beni görüyor musunuz? Abi biz nereye geldik böyle ya? Bir dakika, şimdi buradan dikkatli bir şekilde gitmeliyiz. Lan bu kim? Bu kim? Abi bir dakika, bize yakalamadan gitmemiz lazım. Şöyle koş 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 koş. Lan ben nereye geldim böyle arkadaş? Lan yemek atıyor bize. Nerede? Ne oluyor? Abi bir dakika. Bir dakika şuna gidiyor mu? Tamam biz... Bir dakika, yemek zuka silah buldum bir tane. Bunu öldüreceğiz. Lan! Lan abi bizi öldürecek. Hayır. Al şunu al şunu al sana al sana al sana al sana. Çat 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 al sana al sana al sana al sana. Arkadaşlar öldürmemiz lazım. Al sana al sana al. Lan kapana kısıldım. Al şunu al şunu al şunu al şunu al. Ölmüyor lan ölmüyor. Abi abi abi. Aa öleceğim öleceğim. Hayır. Al şunu al şunu al. Vur vur vur. Hadi hadi ölecek. Ölecek az kaldı ölecek. Hadi. Ve öldü, başardık. Abi öldürdük, patladı. Oha abi çok güzeldi, tamam. Şimdi o zaman düşmanımız kalmadığına göre buradan devam edelim. Abi ben tek kaldım ama korkuyorum ya. Kimse yok mu? Beni yalnız bırakmayın lütfen. Abi tek kaldım ve buradan nereye gidiyoruz biz? Atlayalım. Lan baya büyük bir yokuş var. Aa ne oluyor? Lan düşeceğiz galiba. Aa! Lan ne oluyor? Aa biz nereden nereye geldik böyle, görüyor musunuz? Aa bir dakika, buradan nereye gideceğiz? Nereden? Aa buradan tam buldum, merdiven varmış tamam. Oh abi bakın nereden gidiyoruz ya. Gerçekten şu an çok korkunç gidiyor. Ve deniz. Deniz yazan bir odaya geldik. Tamam buraya gelelim. Buradan zıplıyoruz. Lan o engellere çarpmamamız lazım. Bir dakika. Şuradan engellere çarpmadan gidelim. Aa bakın güvenlik olarak lazer koymuşlar. Ve bu lazerlere çarpmamamız lazım. Bir dakika bir dakika tamam çok iyi. Şu an iyi gidiyorum. Bayağı gidiyorum. Aa az çarpacaktık. Az daha çarpacaktık arkadaşlar bir dakika. Tamam son bir lazer kaldı. Oley! Son bir lazer ve ölmedik. Abi çok iyiydi. Çok iyiydi tamam. Abi daha ne kadar kaldı? Bir önce buradan kurtulmak istiyorum ya. Neredeyiz şu an? Bir dakika şöyle geldim. Ve ne diyor? Abi buradan geçmemiz için metalleri koymamız lazımmış. Bir dakika buradan bizi okla gösteriyor. Çıkalım tamam çıktım şimdi çıktık. Ve Aa, bunları götüreceğiz. Bunları arkadaşlar bakın aldım bir tanesini ve bunları yol olarak kullanacağız. Şöyle geldim buradan şöyle ve evet bakın yol olarak koydum arkadaşlar. Şimdi o zaman tamam, iki tane kaldı. Bunları da öyle yapacağız. Şöyle gelelim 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 gelelim. Sonuncuyu aldık. Tamam tamam, çok iyi çok iyi çok iyi. Şuradan dikkatlice geçelim, tamam. Bunu da şuraya koyduk mu? Tamam. Son bir tane kaldı, o zaman tamamladık sayılır bunda. Şöyle gelelim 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 gelelim. Şunu da alalım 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 hadi. Hop aldık ve şimdi buradan da geçiyoruz o zaman. Şöyle geldim geldim geldim. Şimdi şunu da koydum ve geçmeyi başardım. Oley, evet, şimdi nereye geldik? Lan dışarı geldik. Lan ne oluyor? Bir dakika, ben ne yapacağım burada, ne yazıyor? Aa, düşmanı vur diyor. Bakın lan düşman geliyor. Abi bir dakika, düşmanı vuracağız. Lan aa, al sana al sana al sana, bana vuramazsın, al sana al sana al sana. Lan ateş ediyor. Aa, son kolunu gitti mi? Vuruyoruz. Ve bir kolu gitti. Son bir kolu kaldı. Vur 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 vur. Hayır beni öldürme. Dur dur. Hayır öldürme beni. Hayır beni öldürme, dur. Bir dakika, vur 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 vur. Şunu da vur vur vur. Hadi az kaldı, bitecek mi? Öldüreceğiz onu. Abi hapishaneden kaçıyoruz. Hapishaneden kaçıyoruz. Aa, vuramadım. Ve bakın öldürdük onu, patladı. Abi görüyor musunuz? Oha! Şu an bayağı iyi patladı ve artık hapishaneden kaçıyoruz bakın. Hey, beni yakalayamadınız ki. Ulan osuruklu polis gördü, kurtuldum elinden. Gel bakalım. Aa, buraya geldik ve polis arabası. Abi arabayla kaçacağız galiba buradan, bir dakika. Aa! Bakın. Şu an galiba kaçıyorum. Bir dakika, ben mi süreceğim? Aa, ben sürüyorum bakın. Ve kapıyı da kırdık. Abi gördüğünüz gibi bakın. Şu anda osuruklu polis birinin hapishanesinden kaçmayı başardık. Ve videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Sizlerle birlikte osuruklu polis birinin hapishanesinden kaçmayı başardık. Ve gerçekten güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Sizler de öyle düşünüyorsanız videoyu aşağı taraftan like atmayı, kanalıma yeni görürseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için kesinlikle takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.